Ya kardeşim şimdi mesele şu. Burada insanların geçinebilmesi. Değil mi? Amaç bu değil mi? Devlet de bunu göz önüne alarak insanlara ona göre artırması lazım. Yani benim beklentim 20 bin lira en az. Niye insanlar geçinebilsin kardeşim ya? Çoluğu var, çocuğu var. Ha tabii devletin de zor durumları oluyor. Sıkışıyor, o oluyor, bu oluyor ama bence önce vatandaş. Önce vatandaş diyorum ve bekliyorum bunu ben iktidardan. Versin kardeşim, halk sıkıntı çekiyorsa ülke olmanın anlamı ne? Değil mi? Kimi savaştan sıkıntı çekiyor. Biz ekonomik sıkıntı çekiyoruz. Niye? Diğer tarafta da bombalar yağıyor. Onun için ben 20 bin liranın altına inmesin reis diyorum.
Yani 10.000'in üstünde olsun tabii. Ama tabii her şeye de zam gelmesin.
Asgari ücret zaten 11.400 şu an.
Değil mi? Evet, 11.400 evet.
10.000'in üzerinde yani.
Evet.
Sizce ne kadar olsa yeterli olur?
Yeterli olur. Zam gelmezse yeterli olur.
Zam geldi. Tamam.
Ya benim için yeterlidir ama tabii olmayanlar için var yani. Zam olursa sorun olur. O bile yetmez.
Asgari ücrette beklentiniz nedir? Ne olmasını bekliyorsunuz?
Vallahi asgari ücret artması sorun değil. Asgari ücret 20 bin lira da olsa değişen bir şey olmayacak. Emekli gene aynı, ben emekli olduğum için kendimi söylüyorum. Emekli gene aynen sürünecek. Ama normal asgari ücretin yarısını biz istiyoruz normal maaş ama o da yok. Bakalım Allah'tan hayırlısı. Yani ne kadar yüksek olursa pahalılık her şey ona göre geliyor peşinde. Yani biz şahsen istemiyoruz enflasyonun yükselmesi, asgari ücretin yükselmesini. Yükselirse de sıkıntısını biz çekiyoruz.
Vallahi asgari ücret biliyorsun verene çok, alana az bir şekilde. Bununla ilgili dünya standartlarında asgari ücret ne kadar olmalı sorusuna verilecek cevap ben muhatap olarak değilim. Çünkü ben patronum. Patronların bakış açısı farklı ama bu insanlar da geçinmek zorunda. Ne olmalıdır? <sighs> Ne bileyim 20 bin lira çok anormal değil ama benim için de şeysi fazla, vergisi fazla, sigorta primi fazla. Yani bunlar bir araya gelince yükü biraz ağır işveren için. Ama işveren işçi için de terse bakıldığı zaman yani makul olanı galiba herhalde 17-16 o civarlarda bir şey olacak diye insanlar anlaşacak diye gibi geliyor bana.
Vallahi bu hükümet pek o kadar yüksek bir şey vereceğini ummuyoruz yani. Ummuyoruz. Umarım herhalde bizim görüşlerimiz yani şu anki verdiklerinin iki katını vermesi lazım ki millet bir nefes alsın. Yani Ummuyoruz yani. Bu hükümetin bunu vereceğini ummuyoruz. Eğer bu belediye seçimlerinde kazanırsa var ya, yandı bu millet. Yandı yani. Gerçekten yandı yani. Başka ne söyleyeyim başka yani. Evet.
Yani en az 16 bin lira olması lazım diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle, yani asgari ücret günümüz şartlarında yetersiz kalıyor. Ben de aynı zamanda bir işçiyim ve emeğe çok önem veren bir insanım. Yani şu baktığımız zaman bir markete gidiyorsunuz, 500-600 liradan aşağı çıkamıyorsunuz. İki tane, üç tane bir şey aldığınız zaman bence çok yetersiz. Ha. Yani en az 20-25 aralığında bir şey olması lazım diye düşünüyorum açıkçası. İnşallah da olur, temennim o yönde.
Benim düşüncem asgari ücret dediğin zaman şu anda zaten millet geçinemiyor. Yani şu anda en az 15 bin lira olması lazım. 15 bin lira olması lazım. Ben memur emeklisiyim. Ben de memur emeklisi 10.700 lira alıyorum şu anda. 10.700 memur emeklisi. Adam diyor bana kaç lira alıyorsun? Diyorum 10.700. Hayır olur mu diyor. Senin şu an maaşın 700, 20 bin lira olması lazım diyor. Başka diyeceğim bir şey yok. En az 15 bin olması lazım.
Yani en kötü şartlarda 18'i geçmesi gerekiyor yani en kötü şartlarda. Ama tabii ki bir yıl boyunca yapmayacaklar. Bu da belli yani. Enflasyon bunu yıpratabilir yani. Yani onun altına düşmemesi lazım. Ve buna da okey derler. Niye diyeceksiniz? Çünkü patron veriyor bu parayı sonuçta yani. Devletin de burada bir kazancı var. Vergi alacak sonuçta oradan yani. Yaparlar da 18 civarlarında yaparlar. Önemli olan emekliye ne yapacakları. Ben emekliyim değil mi? <laughs> Ona ne yapacaklar?
Vallahi 17-18 olması lazım abi. 17-18 civarında.
Peki yeterli mi bu?
Yeterli yani, zam gelse de bir şey olmaz. Çünkü paranın bir değeri yok yani. Sürekli zam gelse bir şey değişmez bence. Yine zam olur. Enflasyon var zaten. Bir şey değişmez bence.